Hello arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta size karakterlerimi göstereceğim. Her an kesilebilir video. Onu umursamayın. Ama neyse, size karakterlerimi göstereyim hemen. Benim karakterlerim böyle. En sevdiklerim Squeak, Ruffs, Willow, Buzz, Mico, Tara, Mortis fazla sevmiyorum. Larry Larry, Bea, Pam, Frank, Stu, Piper yeni geldi bu arada. Sonra Bo'yu da sevmiyorum. Carl, Penny, Rico da yeni geldi. Bir de Rico. Sonra Tiki de fazla sevmiyorum da. Yani. Aa, Tiki evet gelmişti. Ve mutasyonlu karakterlerim çok iyi oynuyor. Ve arkadaşlar, size yeni bir maç göstereceğim. Bütün mutasyonlu karakterimle. Tabii o Nita falan falan filan falanlarla değil. Ondan sonra işte şey yapacağım. Oradan sonra oynayacağız. Ama ben de yani gördüğünüz kadarıyla yok da ben bu karakterleri evet. Ben bu karakterleri şeyden çıkardım da. Şimdi Ruffles'ın mutasyonu böyle çarptıkça şey oluyor. Yani çarptıkça hani Ruffles'ın iki tane atıyor ya, hem üçlü atıyor. Aa, knockout da öldüm. Neyse, üçlü atıyor ve bir kere çarpabiliyordu hatırladığınız kadarıyla. Ama bu çarptıkça çarpıyor. Çarptıkça çarpıyor. Anladınız siz. Çok güzel yani. Hadi be, vur hadi. Aa, ama Shelly de var arkadaşlar. Shelly'e Shelly. Hadi. Hayır. Hayır. Arkadaşlar, sizin için bu maçı kazanacağım. Gelin buraya. Arkadaşlarıma hiç kimse zarar veremez. Arkadaşlar ya. Ya hadi be, iyi oynayın artık. Bu Ruffles da özel karakter. Yani özel dediğim mutasyonlu. Tiki falan göstermeyeceğim. Yani belki bu videomda yorum olabilir ama bazen açılıyor falan. Yorum yazabilirsiniz isterseniz. Ona göre. Neyse arkadaşlar. Hadi yes! Arkadaşlar, kazandık. Bu maçtan sonra ya da en sevdiğim mutasyonluları göstereyim ben size. Çünkü video arada kesilecek ya, benim çok kontrolüm falan yok. Yani videolarımı beğenirseniz ve aşağıdan abone olursanız yeni bir Brawl kutu açılımı videosu gelecek Brawl Stars'tan. Yanımda belki Faik arkadaşım olur. Kesinlikle yenileceğiz. Ya hayır.
<laughs> Arkadaşlar, Ruffles'la yenemiyorum. Ruffles normalde Faik'le yeniyorduk da. Yani olmadı. Bakayım sevdiğim karakter. Stu'yu denemedim ama Pam'i seviyorum. Pam'le oynayalım. Pam iyi böyle. Diyor sınırsız. Arkadaşlar, bir de açtıkça gün azalıyor. Mutasyonun günü var ya. O azalıyor açtıkça karakter. Süresi. Gün var süresinde. Orada işte günü azalıyor. Ben anlamadım. Ama Pam güzel ya. Pam'le yeneriz gibi arkadaşlar. Pam bayağı iyi. Bir de oradan ikili rock var. Pam de bayağı bir şey atıyor mekanizma. İşte oradan sonra yaparız. Neyse arkadaşlar. Uy Edgar. Aa, Edgar'ı yendik zaten. Ama arkadaşlar, herkes birden saldırınca şey oluyor. Herkes birden saldırınca güzel oluyor. Kazanıyoruz. Oo arkadaşlar, iki tur aldık gene. İyi bari. Şimdi Pam'den çıkıyorum. Yeni bir karakter göstereceğim. Şöyle ne göstereyim, ne göstereyim, ne göstereyim. Abi. Zaten B'yi biliyorsunuz da. Göstermek istedim. Gece gece oynuyorum şu an. Aa, evet arkadaşlar. Gece gece oynuyorum. Oğlum ne alaka, niye dans ediyor? Arkadaşlar, niye dans ediyor? O şey neyse arkadaşlar. Uy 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 uy. Arkadaşlar. Allah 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 bismillah. Neyse arkadaşlar. Şimdi şey. Arkadaşlar, burada Bea'nin özel gücü şöyle gördüyseniz yeni bir tane Knockout'ta geliyor da Knockout yeni şey güncellendi. Ha, bir de dediğim gibi kutular gelecek güncelleme Süpürge'nin. Ama ben inanmıyorum geri getirecekler diye. Star hediyesinden güzel çıkıyor da oğlum. Yani, ay tövbe tövbe. Arkadaşlar, yani oradan sonra şey oluyor. İşte gizemliden çıkıyor. Eskiden efsaneviden çıkıyordu da. Şimdi gizemliden çıkıyor arkadaşlar. Hayır oğlum, tek yedim ya. Arkadaşlar, Nita şey yani. Nita artık hiç popüler değil. Arkadaşlar, bir de kromatikleri kaldırdılar ya. Oğlum kromatikler güzeldi. Neyse arkadaşlar, kromatikleri bence geri getirsin diyenler yorum açıksa yazabilir. Hayır, hayır, hayır. Nita hayır, kazan Nita, Nita, Nita. Hadi Nita. Nita popüler değil dedim de yani Nita hala şey.
Hayır be Nita at. Nita öl. Ay. Şey, Brock öl. İsmini de söyleyeyim ama. Ve arkadaşlar ya. Bea ile fazla yenemiyorum ama Bea'nin özel gücü güzel yavaşlatıyor. Bir de Bea'nin özel gücü öyle yayılıyor bak. Mesela yayılıyor. Brock'a yayıldı. Brock'un intikamını aldım arkadaş. Edgar! Vallahi vurdu Edgar. Edgar niye ya? Oğlum Max de güzel ama. Faik bu arada ben Lily'yi açıyorum. Uy, eksi değil. Uy, yes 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 yes. Arkadaşlar iyi kazandık. Çok iyiydik ha.
So many specimens to discover.
Arkadaşlar bayağı iyiydik. Şey arkadaşlar. Ben şu an o Ruffles'ı gördünüz. Evet arkadaşlar, o zaman bakalım mutasyon.